Erzurum'un Oltu ilçesinde lise öğrencileri Anadolu'dan Yükselen Ezgiler yarışmasında hünerlerini sergiledi. Birbirinden güzel türküleri seslendiren öğrenciler katılımcılara keyifli dakikalar yaşattı.
Koyar gelir yazına yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur.
Oltulu lise öğrencileri Anadolu'dan yükselen ezgilerle yarıştı. Katılımcılar keyifli anlar yaşadı. Erzurum'un Oltu ilçesindeki Oltu Nene Hatun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Anadolu'dan Yükselen Ezgiler Türkü Yarışması düzenledi. on iki lise öğrencisi yarışmada hünerlerini sergiledi.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neyden neyden geceden. Ne çorabın birin biri pamuktur, sen bana mısın? Oy oy sen
Üç müzik öğretmeninin jüri üyeliği yaptığı yarışmada birbirinden güzel türküler seslendirildi.
Benim gamlı yaslı gönlüme, değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Mahpusa limanı, limandır liman aman aman. Gesi bağlarında dolanıyorum, getirdim yarimi. Bildim derdi selimde tüter, bu ayrılık bana ölümden beter. Pınar başından bulanır canım oy, iner ovayı dolanır canım oy.
Yarışma sonunda dokuz E sınıfından Nuriye Tekin, Bu Dağlar Kömürdendir türküsüyle birinci oldu. Bağlamayla ödüllendirildi.
Şu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Kurtulan ya ver derdim dermanı.